Merhaba arkadaşlar. Bu, bu yumurtayla bu yumurtayı açıyoruz. İstiyorsanız bundan başlayalım hemen. Vay!
Bir sürü.
Bir şey değil mi? İlk başta bak, şundan başlayacağım.
Hepsini tek tek diz anneciğim bence bir.
Tamam.
Etrafına. Bana doğru hangi şeyler, kahramanları da göster. Tomlu.
Ha, bu, bak bu da varmış. Erkek şu. Bu da var.
Harika kanatlar.
Bu mor da var. Ejderha bile varmış bakın. Aa, bu da bu da onun gibi. Onun için bunu da sona saklayalım değil mi?
Evet, başka neli var?
Bu var. Evet.
O da mı harika kanatlar?
Evet. Bu da harika kanatlar. Ne kadar çok harika kanatlar var. Bunun içinde de özel.
Sürpriz.
Sürpriz yumurta. Bunu da, bunu da sona saklayalım mı?
Bitti mi?
Bitti bu kadar. Bak.
Onun da ağzını kapat anneciğim. Yok.
Ay zor biraz. Kapatmak.
Yok, bekle ben kapatayım. Ver aşkım.
Bir ben kapatıyordum ya da.
Ver. İlkkan bronzlaşmışsın.
Ne buranın
Hı?
Ne?
Tatile mi gittin?
Evet.
Bu mevsimde.
Evet. Suram yandı. Suram.
Oraların mı yandı, omuzların?
Hala yanıyor biraz.
Sıca...
İstiyorsanız delin de bakın.
Nere <laughs> Nereye gittin anneciğim?
Yanıyor. Tatile.
Hangi şehir?
E, Yunus balıkların olduğu yakın bir yer işte. Neredeydi?
Antalya.
Antalya. Ha. Antalya'ya gittim.
Hava sıcak mıydı?
Öyle bir sıcaklık. Yandım yandım. Alev alev.
Hmm, denize girebildin mi?
Diyemedim. O kadar soğuktu ki. Keşke boyamı da soksaydım denize.
Havuza mı girdin bol bol?
Evet.
Hmm, eğlendin mi?
Evet, buz şeyi vardı. O, o, buz akmıyordu. Suyu akıyordu. Onun için ben suyumu oraya değdirdim.
Anladım. Şey, serinlemek için.
Evet. Şimdi konuşmayalım artık biraz da değil mi?
O kadar yandın.
Açalım. Arkadaşlar nerede süper, nerede süper kahramanlarınız? E, e, yorumlara yazın sevdiğiniz süper kahramanları. Onları da yakında alacağım. Nancy'nin e, hepsini alırım. Nancy'ni istiyorsanız.
Tamam, hangisini?
Şimdi, şimdi bundan başlayalım Tom. Ya da Tom'dan mı başlasak?
Tom'dan mı başlayacağım?
Hmm, bundan başlayalım. Harika kanatlar.
Şimdi o hangi renk tatlım bana söyler misin?
Mavi.
İngilizcesini biliyor musun onun?
Blue.
Böyle.
Bakın bir cuku bu. Bir cuku. Adını bir kucu koydum bunun. Bir kucu. Bak değil mi? Benim adım bir kucu. Uykucu. <laughs> Benim adım Uykucu. Oh.
Onu da mı açamadın tatlım? Gücün kalmamış.
Hayır açıyorum ya.
Hı, aferin sana.
Puzzle. Şeker de var. Yapıştırıcı. Neyi vermiş? Neydi bunun adı? Jedo muydu? Hayır katanası.
Three little kittens they lost their mittens and they began to cry. Oh mother dear, we sadly fear our mittens we have lost. What? Lost your mittens, you naughty kittens, and you shall have no.
Açıyorum. Turuncuymuş.
Ne çıktı anneciğim?
Bu çıktı.
Kız oyuncakları.
Kız oyuncak. Pardon, kadın diyorum. Çok açalım.
Bakalım.
Bu benim için ama. Ejderha.
Ejderha getir, yine onu da yardım edeyim sana. İlayda. İlayda daha yeni uyandı. Günaydın anneciğim. Al anneciğim şöyle aç sen de şunu. Şimdi ne açalım anneciğim? Maviyi açtık, turuncuyu açtık, yeşili açtık.
Ve
Bir tane kırmızıdan.
sürprizden açalım bu sefer arkadaşlar için.
Sürpriz mi? Tamam. Tamam, bir tane sürpriz yapalım hadi.
Bunu arkadaşlar için açıyorum.
Aç aşkım, ne çıkacak bakalım.
Kapatmışım ya, açıyorum zannet. Aç aç.
Ah.
Oy.
Robot çıktı.
Evet.
O hangi renkte kutu? Kutuyu söylemeyi unuttuk.
Sarı.
Ee, İngilizcesi.
Yellow.
Aferin.
Şimdi, şimdi bunu açalım mı?
Koyalım. Şu yeşili şöyle koyalım.
Şimdi bunu açalım mı?
Şimdi de onu açalım. Ne çıkacak bakalım.
Blue.
Blue. Evet, mavi.
Mavi.
Aç bakalım.
Bir de beyaz var üstünde de. Bak. Hep yumurta şeklinde.
Evet o.
Tabii ki de Lego.
Bir dakika.
Tavşanı da üstüne oturtuyorum.
Tavşanı da yanına koyacağız. Hı. Koy tavşanı da yanına. Çok güzel. Şimdi
Robotu da koyayım yanına.
robot da yanına koy.
Aha.
Oyun oynasınlar.
Dın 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 dın.
Şimdi hangisini açalım tatlım? Bence bunu açalım bir de. Bunu merak ettim ben.
Tamam. Sonra da bunu. Bunlardan da puzzle çıkmaz inşallah, değil mi?
Evet aşkım, şunu açar mısın?
Bu kimin saati?
O ne anneciğim, bakayım.
Resmim değil. Benim resmimi niye yapmıyorsun?
Saçma sapan. Gerçekten İlkkan'ın resmini neden yapmadınız ki? Bunu İlkkan aldı. Biz bunu ne yapalım? Bunu tanımıyoruz bile. Tanıyorsanız siz söyleyebilirsiniz. Biz tanımıyoruz.
Evet.
Bu da bitti. Şimdi
Bu mu?
o olur.
Tamam.
Bence kırmızıyı açalım.
Kırmızı mı?
En son kırmızıyı açalım hadi.
Tamam. En son da bu mu? En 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 son. İleride açsın mı bunu?
İlayda mı açsın?
Evet, açsın mı? İleride olsun mu bu da?
İsmini bilmiyorum. Harika kanatları çok izlemiyoruz.
Ben bir kere izlemiştim. O da çok eskiden izliyordum ama şimdi bir kere izlemiştim. Ama oynuyor İlayda. Dam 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 dam.
İlayda oynamaya başladı.
Dam dam dam.
Kırmızıyı açalım hadi. Bunun rengi İngilizcesini bana söyler misin?
Evet.
Red.
Bunda söylemiştim ya bunu, değil mi onu?
Evet, sarılar çıkmıştı zaten. Ver bir daha açalım. Bundan da puzzle çıkarsa çok üzüleceğim.
Zaten yapmayacağız değil mi artık, değil mi? Bir kere yapsak yeter değil mi? O kadar da yorulmayalım değil mi artık?
Evet, bir tane yapmıştık. Artık harika kanatlardan bir tane puzzle yaptık, yeterli.
Bu videomuzu da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bay bay.
İlayda bay bay yap.
Yani bay bay. Seni yaramaz seni. Dilisinde desin. Yani seni yaramaz seni. Sen vardı şey mi yadı? Seni yaramaz. Bay bay.